Başkan.
İzleyen herkese öncelikle hayırlı günler diliyorum. Toplantımızın gayet verimli geçmesini temenni ediyorum. Bugün sizlerin öneri ve fikirlerini duyacak olmaktan son derece memnunum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak salgın boyunca vites yükselttik diyebiliriz. Tüm paydaşlarımızla yakın istişare içerisindeyiz. Dijital toplantılarla üreticilerin, sanayicilerin nabzını yakından tutuyor, yol haritalarımızı birlikte şekillendiriyoruz. Malumunuz henüz kimsenin tamamen bağışıklık kazanmadığı bir pandemiyle mücadele ediyoruz. Bir yandan vatandaşlarımızın canını korumaya çalışırken diğer yandan bu musibetin ekonomik, sosyal ve psikolojik etkileriyle savaşıyoruz. Dünya ekonomisi çifte şok dediğimiz ve hiç de alışık olmadığımız arz talep şokuyla aynı anda karşılaştı. Küresel ticaret, sermaye akımları ve turizm durdu. Finansal piyasalarda ve emtia fiyatlarında çok sert dalgalanmalar var. Yaşadığımız bu şokun daha ne kadar süreceğini aslında hiç kimse öngöremiyor. Belki toparlanma çok kısa sürecek ve eski düzenimize hızla geri döneceğiz. Belki de dünya daha uzun vadeli, yıllarca sürecek bir küresel krizde boğuşmaya devam edecek. Dolayısıyla her iki senaryoya da hazırlıklı olmak, riskleri minimize ederken muhtemel fırsatları da en iyi şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ülkemiz virüsün ekonomik etkilerini Nisan ayından itibaren çok yoğun bir şekilde hissetmeye başladı. Sizlerin de bildiği gibi Avrupa Birliği başta olmak üzere neredeyse tüm büyük pazarlarda üretim kayıpları derinleşti. Sadece otomotiv sektöründe Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya ve İspanya'da yüzde kırk ila yüzde seksen beşe varan üretim düşüşleri oldu. Sektör Çin'de yüzde kırk altı, Amerika'da yüzde otuz dokuz daraldı. Elbette dış konjonktürü yönetmek bizim elimizde değil. Doğal olarak bir, bu gidişat bizi de etkiledi. İç talebi ele aldığımızda da orası da tabii ki halkımızın sağlığını korumak için aldığımız tedbirler sebebiyle etkilendi. Ama bu resme bir bütün olarak bakınca şunu çok net bir biçimde görmek gerekiyor. Türkiye bu küresel krizde başarılı bir sınav veriyor. İnşallah bundan sonra da vermeye devam edecek. İlk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dinamik bir süreç yönetimi mekanizması kurduk. Paniğe kapılmadan her adımı planladık ama asla geç kalmadık. Sağlık tedbirlerinin yanı sıra ekonomik sürdürülebilirliği de dikkate aldık. Bu manada İstihdam, finansman ve sosyal yardım alanlarında kritik adımları hayata geçirdik. Hem emekçiyi hem de işvereni mağdur etmemek adına kısa çalışma ödeneğinden faydalanma şartlarını kolaylaştırdık. Kısa çalışma şartlarını taşımayanlar için aylık bin yüz yetmiş liralık başka bir paketi daha devreye soktuk. Telafi çalışma süresini iki aydan dört aya çıkarttık. Finansa erişim alanında özellikle kamu bankalarımız kart limitlerini arttırdı. Mevcut kredileri yeniden yapılandırdı. Kurumsal ve ticari işletmelerin kredi borçlarını öteledi. Sektör ayrımı olmaksızın işe devam kredileri açtı ve işletme finansman destekleriyle esnafımızın yanında durdu. Kimseyi aç ve açıkta bırakmayacağız dedik. Yaklaşık dört buçuk milyon ihtiyaç sahibi haneye biner lira nakdi yardım yaptık. Bugüne kadar ulaşamadığımız ihtiyaç sahibi haneler içinse bu yardımın yeni fazını başlattık. İhtiyaç sahiplerinden başvurularını alıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu dönemde hem salgının seyri hem de sizlerin talepleri doğrultusunda üretimin tamamen durdurulması gibi bir yaklaşımımız asla olmadı. Hatta sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde bile ihracat taahhüdü olan ya da faaliyetlerini durdurduğunda büyük zararla karşılaşabilecek üreticilerin çalışabilmesini sağladık. Geçen haftaki kısıtlama günlerinde İçişleri Bakanlığı genelgesindeki sektörlere ilave olarak on altı bin dokuz yüz firmamız daha talepleri doğrultusunda üretimini sürdürdü. Bu haftada çalışması gereken firmalar il müdürlüklerimizle irtibata geçerlerse aynı şekilde biz yardımcı olmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz Türkiye sağlam bir üretim altyapısına sahip. Bu dönemde arz sıkıntısıyla karşılaşmadığımız gibi tüm dünyanın ihtiyaç duyduğu yoğun bakım solunum cihazı gibi kritik bir ürünü rekor bir sürede üretebildik. Elbette bu durum tesadüf değil. on sekiz senede sıfırdan bir Ar-Ge ekosistemi inşa ettik. Sanayi altyapımızı güçlendirdik ve yetişmiş iş gücüne yatırım yaptık. Gönlünüz müsterih olsun. Türk sanayisinin zayıflamasına asla müsaade etmeyeceğiz. Üretimi ayakta tutacak ve rekabet gücümüzü daha da arttıracak politikaları tereddütsüz, tereddütsüz uygulayacağız. Şunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Evet, ekonomide kırılganlıklar var. Ancak yaşadığımız bu süreçte en gelişmiş ülkelerin, küresel güçlerin bile geldiği yer ortada. Finansal dalgalanmalara bağlı kazanç ya da kayba dayanan bir iş modeline bel bağlamamalıyız. Rekabet gücümüzün temelinde üretim, dünya piyasalarına sunduğumuz kaliteli mal ve hizmetler olmalı.
Piyasayı siz yönlendirebiliyor musunuz? Kuralları siz koyabiliyor musunuz? Bizim bu hedefe odaklanmamız lazım. Yaşanan bu salgın aslında farklı fırsatları da beraberinde getiriyor. Bakınız, küresel şirketler üretim merkezlerini taşıma hususunu dillendiriyorlar. Muhtemelen önümüzdeki dönemde ekonomide, özellikle üretimde tek kutuplu dünya düzeninden çok kutuplu dünya düzenine doğru geçiş olacak. Ekonomik faaliyetlerin ağırlık merkezi dünya geneline daha dengeli yayılacak. Yeni merkezler ortaya çıkacak, güç dengeleri değişecek. Yani küresel pasta yeniden ve umuyorum ki daha adil bir şekilde bölüşülecek. İşte bu bölüşümden payımızı en iyi şekilde almalıyız. Biz hükümet olarak sanayicimizin yanındayız. Faaliyetini büyütmek isteyen, yatırımlara odaklanan ve istihdam oluşturan herkesin yanında olmaya da devam edeceğiz. Uyguladığımız politikalar yaşadığımız yeni dönemin ruhuna uygun olacak. Geleneksel sektörlerimize sahip çıkacağız. Ama bununla birlikte yarını şekillendirecek yenilikçi sektörleri de daha güçlü bir şekilde desteklemeye devam edeceğiz. Türkiye'nin geleceği katma değerli üretimde ve yüksek teknolojide. Bunu artık her toplantımızda, her alanda dile getiriyoruz. İşte tam da bu noktada otomotiv ana ve tedarik sanayinin taşıdığı önemin farkındayız. Covid ile birlikte artan sıkıntılarınızı gidermek adına hemen harekete geçtik. Sunduğumuz desteklerden faydalanabiliyorsunuz. Sizlere yapılan son anketin sonuçlarını da detaylı bir şekilde inceledik. Ankete katılanların yüzde ellisi krizin etkilerinin Ağustos'tan önce sona ermeyeceğini düşünüyor. Ben bu konuda sizlere göre biraz daha iyimserim. Otomotiv sektöründeki son dönem gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Yurt dışı piyasalar yeniden açılmaya başladı. Takip etmişsinizdir. Dün Avrupa Otomobil İmalatçıları Derneği'nin bir açıklaması oldu. Avrupa'da iki yüz doksan sekiz otomobil fabrikasının yeniden üretime başladığını duyurdular. on bir Mayıs'ta Almanya, İspanya ve İtalya'daki otomotiv ana sanayi fabrikalarının tamamı atıl-, açılmış olacak. Bizde de mevcut durumda otomobil fabrikalarının zaten büyük bölümü tekrar üretime geçtiler. Avrupa'yla hep sizin de altını çizdiğiniz gibi koordineli bir şekilde gidiyoruz. on bir Mayıs itibarıyla ülkemizdeki otomobil ana sanayi fabrikalarında tamamı faaliyetlerine yeniden başlamış olacak. Tabii ana sanayi güçlenmeye başladıkça tedarik zinciri de toparlanacak.
Dolayısıyla salgının hızına bağlı olmakla birlikte Haziran ortasından itibaren otomotiv sektöründe bir canlanma bekleyebiliriz. İçinde bulunduğumuz aylar elbette çok kritik. Tedbirlere azami seviyede uymamız şart. Bununla birlikte tedarik sanayinin salgın sonrası döneme en iyi şekilde de hazırlanması gerekiyor. Aslında yeni normali de sizler şekillendireceksiniz. İşte tam bu noktada beş temel tavsiyemiz var. Bunu da sanayicilerimizle, üreticilerimizle yaptığımız her toplantıda e, özellikle dile getiriyorum. Birincisi ve en önemlisi çalışanlarınızın sağlığını güvence altına almanız. Üretim öncesi ve sonrasındaki iş süreçlerinizi en ince detayına kadar planlayın. Servisler, yemekhaneler, çalışma saatleri gibi konularda önce iş güvenliğini sağlamalısınız. Biz de tam bu noktada Türk Standartları Enstitüsü aracılığıyla sanayi işletmelerinde alınması gereken önlemlere ilişkin bir rehber doküman hazırlamaya başladık. Bu kılavuzda hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol mekanizmalarıyla ilgili atılması gereken adımları işleyeceğiz. Hazırlık aşamasında Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı, Hıfzı Sıha Doktorları ve sektör temsilcilerinin görüşlerinden faydalandık. Biz bu çalışmayı en kısa sürede tamamlayıp sizlerin hizmetine sunacağız. Tabii şu duyumları da alıyoruz. Bildiğiniz gibi Avrupa'daki e, e, firmalarda tedariklerinde böyle standartlara uyacak, uyan firmaları tercih edeceklerini dillendirmeye başladılar. Ayrıca Kocaeli'nde bir pilot proje başlattık. Sağlık Bakanlığımızla birlikte Gebze Teknik Üniversitesi'nde sadece sanayiye hizmet veren beş bin test kapasiteli bir Covid laboratuvarı kurduk. Ankara'ya hizmet edecek laboratuvarımız da bugünlerde hazır hale geliyor. İstanbul, Bursa, Tekirdağ, Manisa, Gaziantep'te de tarama testlerini yakında başlatmayı planlıyoruz. Hedefimiz Mayıs sonuna kadar inşallah tüm O S V'lerde bu sistemi devreye almak. Böylece emekçilerimizin sağlığını çok daha yakından takip edeceğiz. İkinci beklentimiz sizlerin dinamik olması. Talepteki canlanmayla birlikte tedarik kanadının sorunsuz işlemesi gerekiyor. Ana sanayi ile birlikte sizlere de rekabet avantajı sağlayacak adımları gelin birlikte planlayalım. O E M'lerden taleplerinizi biliyorum. Zorlandığınız noktada bize ulaşın, bir araya gelelim ve sorunlarla birlikte mücadele edelim. Bu sorulara birlikte cevap arayalım.
Üçüncü olarak da e, siz de kendi tedarikçilerinize lütfen sahip çıkın. Birlikte çalıştığınız KOBİ'lere destek olun. Talep canlandığında onların yetkinliği size de güç katacak. Tedarikçilerinize ödemelerini lütfen zamanında yapmaya dikkat edin. Dördüncü olarak lütfen yerlileşme oranlarınızı arttırmak için gayret gösterin. Bu salgın kendi kendine yetmenin önemini tekrar ortaya koydu. Üretimde dışarıya bağımlılık azaldıkça dış şoklara karşı da daha fazla dirençli oluyorsunuz. Yerli yoğun bakım solunum cihazlarıyla da gördük ki isteyince aslında her şeyi başarabiliriz. Sadece zor zamanlarda değil, hayatın normal akışında da alışılmışın dışında davranmamız gerekiyor. Kalıpları kırmamız, icat çıkarmamız gerekiyor. Üretimde yeni yöntemler denemekten asla çekinmeyin, vazgeçmeyin. Yurt içindeki kaynaklardan en iyi şekilde faydalanın. İnovasyona ve insana yatırım yapmaktan da asla vazgeçmeyin. Son önerim ise dijital teknolojilere yatırım yapmanız. Salgın bize şunu da öğretmiş oldu. Meğer gözümüzde büyüttüğümüz dijital dönüşüme çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyormuşuz. Tedarik sanayi olarak yaptığınız işlerin mutlaka bir dijital iz düşümü olmalı. İş hacminizi dijitale taşıyabileceğiniz uygulamalara odaklanabilirsiniz. Verimliliği arttıracak dijital dönüşüm yatırımlarını ertelemeyin. Eksik kaldığınız noktalarda bizleri bilgilendirin. Biz de sorunlarınızı çözmek için konunun tüm muhataplarıyla bir araya gelelim. Sözlerime son vermeden önce kısaca Türkiye'nin otomobiline de değinmek istiyorum. O S D ile geçen hafta yaptığımız dijital toplantıda detayları anlatmıştım. Onlardan tekrar bahsetmeyeceğim. TOGG'un yüzün üzerinde TAYSAD üyesiyle gizlilik anlaşması imzaladığını ve tedarikçi görüşmeleri yaptığını biliyorum. Hatta önemli bir kısmının seçiminin de tamamlandığından haberim var. Buradaki işbirliği hem yerlileşme politikalarımız hem de sektöre kazandıracağı ivme açısından kritik bir öneme sahip. Burada milli bir şuurla göstereceğiniz gayreti çok önemsediğimi belirtmek istiyorum. Tabii başkanımız bahsetti. Burada elli tane e, firmamızın e, kendi kendine nasıl harekete geçtiğini ve e, sağlık sektörüne dönük ürünleri ürettiğini e, ve bunu ticari kaygılarla yapmadığını, ben de bunu bugün öğrenmiş olmaktan gayet memnun oldum. Ben burada ismi geçen bütün şirketlerimize de teşekkür ediyorum. Bir kısmının solunum cihazında da parçaları var. Bunu da biliyorum. Ben tekrar e, bu teşekkürü de buradan etmiş olayım. Bizi bilgilendirdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Sözü daha fazla uzatmayacağım. Otomotiv sektörünün Türkiye için taşıdığı önemi biliyoruz. Sizlerle dirsek temasında olmaya devam edeceğiz. Tekrar her birinize katılımınız için teşekkür ediyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum. Çok e, mutlaka üyelerimiz de aynı hissi edinmişlerdir. Her zamanki gibi e, oldukça hazırlıklı, sektörü iyi tanıyan